Merhaba arkadaşlar, kanalım Hızır Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum saç kavurmanın tarifini vereceğim. Tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla anlatacağım size. Ve ekranda gördüğünüz gibi şahane bir kavurmamız oldu. İnanın yaptığınızda lezzetine doyamayacaksınız. Bunun için malzemeler: yarım kilo kuşbaşı dana eti, yeşil biber, soğan, domates, kırmızı kapya biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul, pul biber ve üç diş sarımsak kullandım.
De çok güzel oluyor. Aynen.
Ben önceden e, iç yağ çektirmiştim kıyma gibi ve onu difrize atmıştım. Şu an onu kullanıyorum arkadaşlar. Yarım kiloya bir yüz yirmi beş gram kadar koymanız gerekiyor ki lezzeti e, yerinde ve güzel olsun. Ama eğer iç yağınız yoksa e, siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da koyuyorlar ama bana göre ya tereyağı ya da bu iç yağdan koyarsanız lezzetini kat kat arttırmış olursunuz. Şu an eritiyorum. Gördüğünüz gibi eridi. Şu an eti parça parça atacağız içerisine. Hepsini birden devirmeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parça parça koyacağım. Bu şekilde ne yapıyorum? Niçin parça parça koyuyorum? Etin eğer hepsini atarsak eti e, sulandırmış, yani haşlamış oluruz. Ama bu şekilde kızgın yağın içerisinde parça parça atarsak eğer eti mühürlemiş oluruz. Mühürlenmiş et nasıl olur? O lezzeti ve suyu içeride kalır e, ve pişer. Ama eğer haşlarsanız bütün o lezzetinin hepsi e, suya geçecektir. Önce etinizi mühürleyin, daha sonra diğer işlemlere devam edersiniz. Bakın biraz biraz koyuyorum. E, kavrulanları sacın kenarlarına alıp e, yeniden koyduklarımı ortaya koyup tekrar kavuruyorum. Sulanmamasına dikkat ediyorum. Çünkü ben haşlama değil de şu an kavurma yapıyorum. Eğer etinizin sert olup olmadığından emin değilseniz, bir gün önceden marine yapamayacaksanız etinize bir yemek kaşığı sirke koyabilirsiniz. O sirkeyi koyup sirkeyi de ovarsanız etinizi e, yumuşacık olacaktır ve çabuk pişecektir. Kuzu etiyle de çok güzel olur arkadaşlar. Kuzu etiyle de kavurmanızı yapabilirsiniz ve kuzu eti daha çabuk pişer. Ama inanın bu şekilde eğer eti mühürlerseniz dana, en, e, dana eti de eğer genç bir danaysa e, o da çok çabuk pişecektir.
Şu an görüyorsunuz, kavuruyorum. Kavurmanız gerekiyor zaten bu şekilde. Bakın ortasını açıyorum ve koyacağım eti direkt kızgın yağın içerisine atıyorum. Ve sulanmaması için onu hemen mühürlüyorum. Gördüğünüz gibi etlerimiz pişti. Tabii kavuracağız pişti derken ben şu an sadece ortasındaki o fazla suyu biraz buharlaştırıp etleri tekrar kavurmaya devam edeceğim. Pişmez diye düşünmeyin arkadaşlar. Mühürlediğiniz et pişecektir. Şimdi soğanımı ekledim. Ben soğanı bu şekilde jülyen doğradım. Siz dilerseniz daha küçük doğrayabilirsiniz. Şu an onu da kavuruyorum. Gördüğünüz gibi çevirerek iyice. Domatesimi ekliyorum. Bunların hepsi isteğe kalmış şeyler arkadaşlar. Yani içine koyacağınız domatesiniz, biberiniz, soğanınız ve baharatınız sizin istediğiniz ölçüde ve istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bunun e, tanesi falan olmaz. Yani siz çok daha içerisinde onlardan fazla olsun istiyorsanız koyabilirsiniz. Şu an biberimi ekledim. Bunları çok öldürmeyeceğim. Çünkü inanın etim pamuk gibi olmuş. Yani tattırabilme imkanım yok. Eğer tadına baksanız bunu göreceksiniz. E, etimiz hazır. Bunları da çok fazla öldürüp bulamaç haline getirmeyeceğim. Biraz böyle yağda kızartıp e, daha sonra çıkaracağım ki onun o yeşilliği, rengi e, solmasın ve ölmesin. Zaten şu an görüyorsunuz ekranda da nasıl olduğunu, kıvamını, nasıl yapılması gerektiğini. Tuzumu ekliyorum. Tuzunuzu mutlaka son anda ekleyin. Çünkü son anda atarsanız etinizi sertleştirmeyecektir. Ama önceden atarsanız tuz eti sıkar ve sertleştirir. Baharatlarımı ve tuzumu attım. Altını da kapattım arkadaşlar. Şu an servise hazır aslında etimiz. Ben bunu dürüm halinde gördüğünüz gibi lavaşın arasına koyup dürüm halinde servis edeceğim. Bir de evde yapmış olduğum yufkadan kaseler var. Ben kaseye koyacağım. Siz dilerseniz pilav yanında bu şekilde kaseye koyarak ya da böyle dürüm de yapabilirsiniz. O arzunuza kalmış.
İnanın lezzeti e, şahane oldu. Gördüğünüz gibi görüntüsü zaten mükemmel. İçindeki şeyleri tam öldürmeden bu şekilde yaparsanız siz de çok memnun kalacaksınız. Ee, ve denerseniz tadının gerçekten de anlattığım kadar lezzetli olduğunu göreceksiniz. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Yeni tatlarda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapan herkese afiyet olsun.